Anlat Bekom, anlat. Dün nasıl bir sushi deneyimi yaşadın?
Utanıyorum. Utanmalıyız.
<laughs> Niye utanıyorsun kardeşim?
Ya şaka yapıyorum. Çok hızlı denettirdin.
Evet.
Birden oldu. Ben de anlamadım ne olduğunu. Ama bekliyorum şu an. Heyecan verici olsun diye. Güzeldi abi.
Güzeldi değil mi?
Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Kötüsünü yemişiz geçmişte. Kötü bir deneyim yaşamışım. Ben bahsetmiştim. Bir kere yemiştim ve hiç beğenmemiştim. Ama dün masadan memnun kalktım.
Dün o masadan memnun kalktın. Benim için önemli olan buydu.
Evet abi gerçekten. Yani çorbasından efendime söyleyeyim tavuğuna, işte sushisine.
Peki sipariş vereceğimiz zaman mercimek var mı diye <laughs> sorman.
Ya kardeşim ben onu garson değil sana sordum. Şimdi burada her çorba var mı dedim.
Bir az ezo alsak.
Sen de yok bir tane bunların uzak doğu çorbası var dedim. Sonra beni bir daha rencide ettin. Çünkü ben az istedim çorbayı. Sen dedin ki bana burası işkembeci mi? <laughs> Niye beni rencide ediyorsun?
<laughs>
Az çorba veremiyorlar mı? Yasak mı yani az çorba vermek?
Kardeşim bilmiyorum, belki de veriyorlardır.
Bir dahakine soracağım.
Ben hiç yeltenmedim öyle bir şeye ama yani
Yani az çorba dünyanın her yerinde vardır. Yarım porsiyon formatı. Bana diyorsun ki işkembeciye mi geldik ne azı?
az çorba bol ekmek.
<laughs> Ekmek de sordum dün.
Doğru. Ekmek de sordu.
Oğlum ne bileyim.
Sonra arka arkaya böyle sorular sorunca galiba biraz kendini de yadırgayıp kola var mıdır gibi <laughs> içeceklerden de bir şey yaptın yani.
Tabii. Kola şarttı ya. Çünkü bilemiyordum neyle karşılaşacağımı. Yutucu bir şey lazımdı bana orada. Hani beğenmediğim bir şey olsa kolayı dayayacaktım ağzıma.
Hı hı.
Direkt mideye atacaktım.
Peki bizim <laughs> 5 kişi gidip de hepimizin orada <laughs> çubuklarla oynaması. <laughs> Çatal istedik de adam kaç tane çatal dedi ya. Bize 5 kişi 4 tane çatal alalım.
Ortak kullanacağız çatalı. Tüm çatallar aktif.
<laughs> Bir tek benim hanım orada çubukla.
Ya benim ilk çubuk deneyimimdi. Ama çok da başarısız değildim yani bence.
Evet evet, çabuk kavradın.
Gene kotardım. Motor becerilerimiz iyidir ya. Bir şeyler becerebiliyorum yani.
Aynen öyle. Ben mesela hiç yeltenmiyorum abi. Ama sen mesela bak bu konuda ha, yırtıklığı geçtim.
Yırtığımdır bu konuda.
Yemeği çatalla yeme meselesinde, pilavı çatalla yeme meselesinde mesela orada bir duvar örüyorsun ya.
Evet, çok keskin bir duvarım var benim orada.
Ergonomik olarak mesela bu batırılması gereken bir şey.
Evet.
Bununla pilav yenmez diye.
Evet. Evet abi. Evet abi. O konuda çok keskinim ben.
Ama çubuğa niye mesela şans verdin? Ben hiç o şansı bile vermedim ben.
Ya abi çubuğa şundan ötürü şimdi
Mesela pilav çubukla yenmeye de uygun bir şey değil.
ya değil ama yani şimdi gitmişiz oraya chopstick galiba anladı.
Bu arada onun adı ne lan, çubuk değil mi? <laughs> Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Chopstick Recep İvedik'ten biliyorum. Yakala chopstick de diye söylüyor ya.
Kültür be kardeşim.
Tabii oğlum. Ya gitmişiz oraya şimdi bir kültür var, bir konsept var, bir denemek istedim.
Hmm.
Sonra tabii çatala döndüm de bir onunla da bir uğraştım yani bir antrenman yaptım. Ama tabii hani onun dışında pilavı çatalla yiyenlere bakış açımı bilirsin.
Evet. Ben de bunlardan biriyim bu arada.
Herkes de bilir. Yani sen pilavı çatalla mı yiyorsun?
Evet.
Kınıyorum.
Yerine göre ama ya.
Pilavı çatalla nasıl yiyorsun kardeşim? Hangi hareketi yaparak yiyorsun?
Tamam.
Bak temelden başlayalım. Hangi hareketle?
Tamam. Kaşık hareketi yapıyorum.
Heh.
Burada ben seni haklı buluyorum. Hak veriyorum.
Tamam ha. Aynen.
Ondan yana bir problemimiz yok.
Tamam süpersin tamam.
Ama mesela kuru fasulye pilavda ben kuru fasulyeyi alıp pilavla harmanlayıp yediğim için mesela orada çatal kullanmıyorum.
Harmanlıyorsun.
Orada direkt kaşıkla olması gerektiği gibi götürüyorum, gömüyorum.
Sek pilav olunca mı çatal giriyor devreye?
Sek pilav olunca çatal giriyor devreye.
Ne değişti hayatında?
Gerçi sek pilav da olmuyor da.
Ne değişti oğlum hayatında?
Malına göre ya. Sulu yemekse evet, sulu yemekse kaşıkla devam ediyorum.
Ha üstünde kuru var.
Şu an bunu ilk defa düşündüm. Bir şey değişmiyor oğlum. Bence haklısın sen.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Uzun süredir ilk defa biri bana hak verdi.
Ama niyeyse mesela bu bir nezaket göstergesi olmuş. Nereden çıktı acaba bu iş?
Ya yok bek bunlar hep Batı'nın oyunları oğlum ya. Pilav kaşıkla yenir kardeşim. Hatta eskiden kaşığı kırılsın atasözü bile var yani.
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın derler.
Aynen.
Doğru.
Pilavdan öncenin çatılı kırılsın hiç oldu mu mesela şimdi?
Olmaz.
Olmadı değil mi?
Bir de pilava kaşık saplama olayı vardır bilirsin.
O neydi o? Ha evlenmek istiyorum hikayesi değil mi?
Evlenmek istiyorum.
Eskilerde doğru.
Aynen öyle.
Yani şimdi pilava çatal saplayana ne derlermiş eskiden mesela?
Kimse bir anlam yüklemezdi ve sapladığıyla kalırdı bu.
Yani mal mal bakarlardı yani bu ihtimal.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptı diye.
İşte kaşığın orada bir bence bir kültürel de bir simgesi olduğunu düşünüyorum. Ve kaşıkla yemeliyiz pilavı. Ahmetciğim sana bir şey sormak istiyorum.
Buyur kardeşim.
Bugüne kadar kendinden en utandığın anını anlatabilir misin bize? Var mı böyle utanç dolu bir anın? Hatırladığında yerin dibine girdiğin.
Pot kırmışlığım var ama anlatabileceğim bir şey değil.
Aa.
Yok vallahi anlatamam.
Tamam bana onu birazdan kapatınca anlat o zaman.
Ama böyle kendimden utandığım bir şey olmadı herhalde ya. Senin var mı?
Var abi var.
Nedir hocam?
Yani hala ya hazır lafı gelmişken <laughs> gibi.
Belli ki anlatmak da istiyorsun. <laughs> Allah Allah Allah. Nasıl geldi buraya?
Vallahi bilmiyorum ya öyle göründüler. Hakikaten aklıma geldikçe böyle yer yarılsa da içine girsem dediğim ama bir o kadar da kabahatsiz olduğum bir başıma gelen bir olay var.
Hmm.
Abi sene 2012 Aralık ya da 2013 Ocak olması lazım. Tarihi nasıl bu kadar net hatırladığımı söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü araba bakıyorduk babamla.
Hı hı.
İşte o akşam saatleri. Hatırlarsın Balçova'daki Agora'nın da karşısında böyle satılık arabalar eskiden bırakılırdı böyle. Üzerinde ilan olurdu işte şu kilometrede bilmem ne falan filan.
Hı hı. Hı hı. Araba pazarı gibi.
İşte bir akşam abi ben de oradan otobüse binip Alsancak'a gideceğim. Arkadaşlarla buluşacağız. Bir tane böyle çok güzel simsiyah hatchback Fiesta gördüm.
Tamam.
Hatchback Fiesta'ya da bir tane hanımefendi yaslanmış. O da otobüs bekliyor işte.
Allah kahretmesin ya.
Elinde telefon. <laughs> Elinde telefon.
Öf.
Arkadaşıyla konuşuyor.
Şu an <laughs> anladım bunu ya. Ne olduğunu anladım ya.
<laughs> Abi. Neyse ama şey hani hava çok soğuk. İzmir'in kötü bir kışı ama hava şartlarına göre de giyinmemiş hanımefendi.
Bir hanımefendi.
Aynen. Yani tabii ki bize düşmez ama iklime uygun değil yani.
Hı hı.
Neyse arabanın da önünde ilan var. Bilmem kaç bin kilometrede şu model numara. Ben de arabaya doğru gittim. Ben arabaya doğru gidince de gayri ihtiyari hanımefendi bana doğru döndü. Ben telefonu çıkardım babamı aradım. Baba dedim bir tane buldum. Ama babam benim ne demek istediğimi biliyor. Çünkü biz sürekli onunla araba muhabbeti yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bir tane dedim buldum. Dedim çok güzel.
Agora'nın orada. Numarası da var. Birazdan konuşacağım. Görmen lazım. Simsiyah çok güzel dedim. Hanımefendi de siyah giyinmiş böyle.
Evet. Hanımefendi seni duyuyor bu arada.
Duyuyor duyuyor ve şey rahatsız oldu benden yani. Ama benim hiç alakam yok kendisiyle. Ben babama arabayı tarif ediyorum yani. İşte babam da telefonda şey soruyor. Bak bakalım sağına soluna hani bir şey var mı diye. <laughs> Ben de bakacağım bakacağım şöyle de hani gayet de temiz duruyor falan diyorum böyle telefonda. Abi kız iyiden iyiye gerilmeye başladı yani ama ben hiç farkında değilim.
Haklı olarak.
Babam dedi ki git hani bir iyice yakından bak falan dedi. Bir hani çiziğimiz iyi. Ben de tamam dedim, dur şimdi kapat gideceğim yanına dedim. Abi ben telefonu kapattım. Kız bana bir bağırdı birader. Sen beni ne sandın sapık. Ben ne olduğunu anlamadım.
Eyvah.
Dedim ki hanımefendi sakin olun. Ben arabaya bak. Ne arabası? Deminden beri bana bakıyorsun. Telefonda birilerine bir şeyler anlatıyorsun da. Dedim hanımefendi arabayı alacağız belki de. Dedim arabanın dedim araba dedim temiz.
<laughs> Seni bilemem.
<laughs> Yani bana diyor işte yok temiz diyorsun telefonda benim. Dedim arabaya diyorum temiz diye. Sizinle alakam yok. Kanka o sırada da işte durakta bekleyen 2-3 kişi geldi mi böyle? Allah'tan o gelenler anlayışlı insanlarmış. Beni dinlediler.
Linç de edilebilirsin.
Beni dinlediler abi. Ben dedim ki bakın abi dedim arabanın üzerinde ilan var.
Aynen.
Dedim konuştuğum kişi de gösteriyorum abi bak düştüğüm duruma bakar mısın? Gösteriyorum bakın babam aramışım. Arabayı anlatıyorum ona. Beni dinlediler abi.
Hı hı.
Allah razı olsun. Direkt döve de bilirlerdi bu arada. Direkt dayak da yiyebilirdim orada.
Evet.
Anlattım tane tane bütün soğukkanlılığımla ve dayak yeme korkumla. Tatlıya bağlandı mesele.
Ya ben ilk başta şey diye düşünmüştüm. Sen hani hanımefendiye gidip kaç para falan diye soracaksın gibi.
Hayır oğlum saçmalama yuh!
<laughs> Oğlum ne bileyim hani satılık ilanı olan bir araba var. Başında da birisi var. Hani sahibi gibi düşünebilirsin diye.
Keşke öyle olsaydı yani daha rahat bağlanabilirdi mevzu bir yerlere yani. Çünkü kadının arabayla hiç alakası yok.
Aynen. Evet evet.
Ya bu daha benim düştüğüm durum daha kötü. Ve ben mevzunun sonunda kızdan özür diledim abi bir de. Yani düştüğüm durum bu.
Yanlış anlaşıldıysam diye.
Yani hani ya hiçbir kabahatim yok.
Evet. Bu hikayede böyle bir çıtır senin yine abartma, böyle süsleme bir var gibi hissediyorum.
Hayır. Ya lanet olsun ki kardeşim üzerimize yapışmış.
<laughs> Var biraz böyle. Ben aldım onu.
Üzerime yapışmış.
Kardeşim ben seni ezelden tanırım.
Ama üzerime yapışmış benim bu algı.
Evet.
Ben neye itiraf edeyim?
Şimdi itiraf et.
Doğru anı.
Tamam aynı anı doğrudur.
Doğru anı.
Yaşanmıştır da.
Yaşandı bu anı ama <laughs>
Ne? <laughs>
ya harbiden doğru anı abi şey yani süs püs tuz biber yok üstünde yani.
Şöyle. Yok diyorsun.
Doğru anı, gerçekten doğru anı.
İyi tamam hadi inandım.
Niye ben özür diledim? Ben bunu anlamıyorum abi. Ben hala canım yanar yani o özür yüzünden. Aklıma gelecek olan niye özür diledik derim yani.
Büyüklük kalmış kardeşim.
Ya öyle de kardeşim yani.
Yapacak bir şey yok.
Hep de biz mi ya?
Yani sen de hanımefendinin orada rahatsız olabileceğini, yanlış anlayabileceğini düşünerek o tarafa baka baka babacım çok temiz gidip konuşacağım.
O <laughs> kardeşim araba.
Simsiyah <laughs> çiçek gibi. <laughs>
O arabayı da almadık zaten.
Demeyebilirdin yani.
O arabayı da almadık zaten.
Nasip olur mu lan zaten o araba bu saatten sonra?
Yok baba ya, ben bastım gittim, araba konuştum. Arabamı gördü benim gözüm ya. Otobüse bindim ama sinir küpüyüm böyle hala. Bir yandan mutluyum linç edilmediğim için, bir yandan da sinir küpüyüm.
Hı hı. Ya durup dururken mutlu da oldun mesela dayak yemediğin için.
Ha aynen, birdenbire. Bu ucuz bir mutluluk.
Ya hiç böyle bir ihtimal yokken.
Allah'ım yarabbim. Canı sağ olsun. Benim hakkım helaldir kendisine.
Aa, aa.
Biraz zorlansam da helaldir.
Yıllar sonranın helalleşmesi geldi.
Yıllar sonra evet, ilk kez bunu eteğimdeki bu taşı ilk kez sana döktüm.
Eyvallah Ezgi'cim.
Ulan hiç rahat durmuyorsun ya.
<laughs>
Düzelttim var hemen.
Yok ya niye düzelteyim oğlum?
Bir sinirliydin kendisiyle.
Yo hala aynı noktadayız.
Allah Allah.
Bir özür göremedik.
Yok mu?
Yok göremedik.
Peki sen öyle diyorsan öyle olsun. Neyse.
Aranın bozuk olduğu ünlüler.
Aramın bozuk olduğu ünlü. Küstüğüm ünlü mü diyorsun?
Ha, tavşan daha küsmüş de.
Dağın haberi olmamış. Çok güzel soru ya.
<laughs> Arayı bozduk.
Arayı Ezgi Hanım'la doğru.
Ezgi Hanım'la arayı bozduk. Aynen devam.
Şeyle arayı feci düzelttim bugün sabah magazin seyrederken.
<laughs> Kimle?
Mert Ramazan Demir var ya, bir tane çocuk.
Aa niye lan?
Kanka bedelli askerle gitmemiş çocuk, 6 ay gidecekmiş askere.
Şov.
Arayı feci düzelttim çocukla.
Allah Allah.
Aa öyle böyle. Edis'le arayı çok düzelttim.
Niye?
Edis Galatasaraylı çıktı oğlum, stada konsere gitti ya.
Edis evet. Ama yani daha yeni yeni düzeltmedin onunla arayı canım.
Edis'e niye... Ya... Tabii yeni düzeltmedim canım.
Şampiyonluk kutlamasını düzelttin.
Ama Mert Ramazan Demir'le arayı düzelttik abi.
Ama birader yaptığı hata diyeyim.
Kimin?
Yumuşatayım Mert Ramazan Demir'in.
Ne hatası lan?
Oğlum işte şey diğer Mert'le
Aa doğru, sen miydin sevgilimi çalan hikayesi?
aynen öyle o hikaye var ya.
Doğru bak.
Şimdi ben isimlere de çok hakim değilim de.
Ben onu unutmuşum. Haklısın.
Yoksa niye aran bozuktu oğlum senin?
Ben yani kanka birdenbire ünlü olup göz önüne çıkan insanlara ben tavım ya.
Ha, sen baştan negatifle başlayıp zaman veriyorsun.
Aynen, ben hep negatif başlıyorum. Ben hani durup dururken niye seveyim?
Ha.
Babamın oğlu mu benim? Ben yok, nötr değilim ben.
Tam nötr de başlayabilirsin ama.
Direkt negatif başlıyorum. Ya çünkü ben de olabilirdim orada derim hep. Ben de bu kadar ünlü olabilirdim.
Ha. Seninki haset.
Niye? Benimki hasetimden tamamen şahsi.
Eyvallah. Tamam.
Şahsi benimki.
En azından
Ben hep negatif başlarım ünlülerle. Kendisinin gidişatına göre puanını veririz.
eyvallah.
Mesela Edis'le hep negatiftik. Bu Zeynep Bastık olaylarından falan ötürü. <laughs> Bir dans meselesi biliyorsun. Kardeşim el alemin karısına kızına da rahat bırakın ya.
Kanka evet.
Ama bu konser mevzusuyla sildik attık onu kardeşim.
Neyse.
Edis'le barıştık. Feci düzeyde barıştık Edis'le.
Aramızın bozuk olduğu ünlü çok var da.
Çok var. Peki şeyi sorayım sana.
Neyse ben hep siyaseten sinirlenmişim. O yüzden çok girmeyeceğim o toplara.
Benimki de çoğu siyaseten. Peki şunu sorayım abi. Aran bozuktan ziyade. Bir başarısıyla kendi öz arkadaşın, kardeşin gibi övündüğün ünlüler.
Bunu konuştuk kardeşim. Gazap dedik.
Konuştuk.
Ya da konuşacağız.
Hayır oğlum işte ben şeyden sordum sana bunu.
<laughs> Neydi?
Orayı kırparsın belki falan diye tekrar sordum.
Ha yok ya onu koyarız direkt.
Ha tamam. Neyse tamam, bunu şey yaparsın. Başka var mı?
Kardeşim, son 10 dakikadır seni gözlemliyorum ve korkuyorum.
Canım. Neden?
Bunu sormaya korkuyorum ama
Ne oldu? Ne yaptım?
bu ASMR denen sapkınlığa sen de mi düştün yoksa?
Ne?
ASMR denen sapkınlık.
ASMR ne lan?
Şu seslerden tahrik olan <laughs> insanlar var ya.
Turşu videosunu mu diyorsun?
<laughs> Turşudan önce izlediklerin de var.
Ya hoşuma gidiyor ya.
Böyle bir şey doğrama sesi, yok bir şeyleri paketleme sesi.
Manasız bir rahatlık. Ama ben bu bahsettiğin ASMR hikayesi başlamadan önce de mesela böyle bir kebapçı videosu izlemeyi çok severdim. O bir şeyin doğranma sesi tak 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 beni çok mutlu ediyor.
Şu var ama yemek yapma videosu tam orada ana gösterilen şey yemeğin nasıl yapıldığı olabilir. Ama bir de sesin ön plana çıkarıldığı videolar var ya. Hatta videoları geçtim. Bu canlı yayın platformları var. Biliyorsun işte Twitch mi Twitch bilmem ne bir şeyler.
Evet.
Oralarda bazı hanımefendiler var. Mikrofona yaklaşıp böyle ağızlarını şapırdatarak sessiz sessiz bir şeyler konuşuyorlar ve
Yani milyonlarca hayranı vardır eminim o kitlenin.
binlerce insan canlı yayında bunu izliyor.
Ve para da atıyorlardır canlı canlı.
Mesela. Tabii canım tabii. Sadece böyle işte nasıl <laughs> ımye
<laughs> Hımye.
<laughs> ımye yapıyor. İşte ağzını şapırdatıyor. Seksi seksi böyle düşük tonlarda konuşuyorlar falan.
Pilot gibi konuşuyor orada.
Ha. Bunu izliyorlar mesela. Bu da bir çeşidi. Bu daha sapıkça bir çeşidi. Bir de işte böyle sırf bir şey paketleme, bir şey doğraması falan sesinin ön plana çıktığı videolar var.
Ha. Paket şeyi çıt çıt patlatma videoları falan.
He. ASMR deniyor bu dalgaya.
O işte çok yokum. Bu ASMR özelinde ses odaklı şeylerde çok yokum. Şeyde dikkatimi çekmişti benim o. Bir tane berber var abi Ankara'da. Belki düşüyordur. <laughs> Milletin kafasında böyle maden suyuyla falan yıkayan bir abi var.
Şap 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 bir şeyler yapıyor. He.
Şıp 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 şıp.
Çok sert yıkıyor ama.
Aynen böyle şıp şıp ses. O ilk Türk ASMR'cılardan galiba. Bayağı da ünlü oldu herif. Oğlum hiç konuşma yok videoda.
Evet.
Ben ilk izlediğimde hani normal berber videosu, işte tokatçı berber gibi bir şey mi diye açtım izledim ben, komik bir içerik çıkacak mı diye.
Hı hı.
Sadece tıraş olmaya gelen kişinin vücudundan çıkan şapşup sesler, <laughs> bu krem sesi, suyun sesi, kafasının böyle saçtan gelen hışır hışır ses. Abi milyonlarca izleniyor.
Bunun temeli ne acaba?
İşte aynen çok güzel bir noktaya değindin. Yani bu sesin verdiği rahatlama ne acaba? İnsanlara ne hissettiriyor? Ben bundan haz duymadım.
Ben de sıfır.
Açık söyleyeyim. Ama bir şeyin doğrama sesi beni mutlu etmiyor değil. Bıçakla takır tukur takır tukur böyle bir ne bileyim bir marul kesme. Efendim söyleyeyim bir salatalık doğrama falan.
Buna niye mutlu oluyorsun oğlum?
Abi yani benim mutfak sevgimle alakalı.
Seninki yemek yap, sen yemek yapmayı seviyorsun.
Aynen. Aynen benim o büyük ihtimal onunla alakalı. Ama yani bu şap şup şap şup şap şup berber sesinden niye bir insanın hoşuna gider veya senin az önce tarif ettiğini anlarım.
Onlar da tıraş olmayı seviyorlar.
Bak bu arada. Bu niye insanların hoş olabilir.
Hayvansal dürtüleri dürtüyor.
Yani bu bir erkek bu sesleri duyup da bir farklı hissediyor olabilir.
Kankam ben asla mesela tahrik olmuyorum bundan ya.
Ben de öyle değilim. Abi de oğlum çeşit çeşit adam var dünyada.
Ve bana çok sapıkça ve sapkınca geliyor oğlum.
Envai aklına gelmeyecek şeyden hoşlanan adam var yani. Bırak sesi.
Ayak fetişine ne diyorsun?
<laughs> Yani Şu siteye ayak atmayın be kardeşim.
Ben ayakta da yokum mesela.
Çok çok yadırgıyorum kanka ya. Çok yadırgıyorum.
Oğlum yürümeye yarayan bir şey lan.
Abi hayır, estetikten en uzak organ belki de yani.
Organ. Evrimin ilk adımlarından birisi kesin böyle ilk ayak şekillenmiştir falan diye düşündüm.
Kardeşim yani taş ocağında mı büyüdünüz ya? Yani evet. Hijyen bir organ da değil be kardeşim.
Ha aynen mesela yani.
Ya yeri geliyor 10 saat...
Ona bu Nutella'yı bir süre.
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Allah kahretsin.
Reklam değildir.
<laughs> Hangisi, ayak mı?
<laughs> Nutella. Choco krem.
Çok krem.
Peripella.
Peripella vardır tabii.
<laughs> Mesela yani.
Peripella. Yani
Çok kötü örneği ya mesela.
kötü kötü bir ikame.
<laughs> Çok kötü kanka.
Yani
Alakası yok lan. Tadını hani
zengin mesela ayağı Nutella sürerken gariban evde peripella sürülüyor.
peripella sürüyor.
Yarısı beyaz yarısı <laughs> o peripella'dan sürülüyor.
<laughs> Doğru bir de öyle.
Yani fantezi bile sınıfsal bir şey galiba ya.
Tabii yani aynen öyle.
Ya çok sınıfsal abi yani.
Hani yapıyorsun benzerini de ikamesi <laughs> değil yani dediğin gibi.
Yani tabii bir tanesi kelepçe kullanıyor, böyle hanımın tülbentiyle <laughs> bağlamaya çalışıyor. Ya bu bile çok sınıf. Her şey sınıfsal mı lan acaba?
Her şey sınıfsal neredeyse ya.
Değil mi? Yani bak bu basit örnek bile yani.
Evet.
Adam Nutella bulamıyor mesela yani kullanacak.
Ama yapmak da istiyor. İçinden geliyor yani o.
Yapmak da istiyor. İçinden de geliyor aynen.
İçi çekiyor ya.
İkamesine peripella. O yok, sarımsaklı yoğurda kadar yolu var bu işin.
<laughs> Bim'de sıra bekliyor ya ama <laughs> böyle kaynıyor içten içe.
<laughs>
Şimdi eve gidince bu peripellayı diyor. <laughs> Hanımın ayağına süreceğim.
Mağazada bulamıyor. Çalışana fırça atıyor. Kardeşim peripella kalmadı mı?
<laughs> Bir peripella keyfimiz var diyor.
<laughs> Pandemide sırf peripella almak için markete gitse ya mesela adam. <laughs> İki paket makarna.
Of.
Of, temizlik bezi, peripella.
Böyle içi içini yiyor böyle oğlum.
<laughs> Akşam olsa da bir peripellesi.
Kimse bilmez şey düşünüyor içinden böyle. Şu an kimse bu peripellayı neden aldığımı bilmiyor.
<laughs> Bir de şey, psikolojik olarak korkuyorsa yanında anlaşılmasın diye abuk sabuk şeyler.
<laughs> Yani
Yumuşatıcı falan oluyor böyle peripelliyle beraber. Of ya.
bundan sonra peripella ile Nutella ile sıra bekleyen insanlar için hep bunu düşüneceğim. Ne yapacak acaba diyeceğim ya.
Ahmet aklıma soktun ya. Ya bak Nutella'yı da çok severim ya. Ben ama ekmeğe sürüyorum kardeşim. <laughs> Ya da simit.
Eyvallah. Simitle güzel olur.
Simit iyi gider.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Nutella ve tereyağı ikilisini denedin mi? Veya Nutella ve kaymak.
Görüyor arttırıyorum. Nutella, tereyağı, kaymak, bal.
Hem tereyağı hem kaymak mı?
Evet, hepsini aynı düzleme sürüp yiyorum abi. Ekmeğe veya bir hamur işine.
Allah Allah. Tereyağı Nutella bile bazılarına çok geliyorken ben bunu söylediğimde <laughs>
Uçurur. Bak mecazen değil, uçurur diyorum sana. <laughs> Uçurur abi. Ama ya korkunç.
balı mesela bir şey yapamadım.
Korkunç lezzetli. Niye? Yakışıyor ya. Kaymakla bal kırılıyor orada. Tereyağı Nutella arkada. Ama onu sürmesini bileceksin.
Hep sırası var.
Tabii tabii. Onun bir orada bir nizamı olmalı. Paldır küldür ayağı sürer gibi sürmüşsün yani. <laughs> Öyle palas pandıras yemiş yani.
İyi.
Deneyeyim bunu bak, bu kadarını denemedim.
Abi bu kadar ileri gitmen lazım işte.
<laughs> Bazı durumlarda.
<laughs> Bazılarında bu kadar iddialı olman gerekiyor. Utanmayacaksan git bir Nutella al gel diyeceğim de şimdi sana.
<laughs> Yok kanka, şu an olmaz o iş. <laughs> Bir süre bunu atlatmam lazım.
Krize girip kasada bağırıyormuşsun. Ben bunu ayağa süreceğim, ondan alıyorum.
Ya da şey alıyorum alıyorum ama yanlış anlamayın diye.
<laughs> Yiyeceğim sadece. Çayın yanında. Biz seninle bir ara çayın en son kahvaltı bitimindeki çayla kaşıkla Nutella yiyorduk, hatırlıyor musun?
Evet. Hastasıyız. Yine olsa yine yaparım.
Senin anlayamadığın bir huyun daha var.
Pişman değilim.
Bu ama sadece senin huyun değil. Muhtemelen arızalı olan benim burada. Sen bir noktadan sonra ben tatlıya geçiyorum diyorsun kahvaltıda.
Evet.
Ben mesela karman çorman yerim.
Asla yemem. Saygısı yoktur diyeyim mi?
Oha. Ben diyorum sen de de ya.
Yani karıştıranın kendisine saygısı yoktur diyeyim.
Ama kardeşim niye yani içeride karışıyor gibi bir klişe yapacağım ama.
Yapma işte. Abi tat mesela bak normal ana yemekte de bu böyle değil mi?
Yani
Sırası vardır. Çorba varsa ara sıcak zenginsen.
evet.
Yoksa <laughs> ana yemek.
Ara sıcakta ne geliyordu? <laughs> Sigara böreği falan mı?
<laughs> Paçanga maçanga. Aynen.
Aa, kalem böreği, özür dilerim, adı değişmiş onun.
Sonra aa reis mi?
Artık sigara böreği diye, sigara bilmiyorum kim değiştirdi.
Reis mi değiştirmiş?
Artık sigara böreği diye bir şey yokmuş abi. Kalem böreğiymiş onun adı.
Abi hadi ya.
Yani bir keyfimiz var. Çocukken onu ağzımıza koyup böyle tutuyorduk. <laughs> Yani.
Kesin reisin işi bu.
Yersiz bir hamle olarak.
Bence de gereksiz küt böreği gibi.
Yani <laughs> bölge halkı böreği.
<laughs> Neyse. Şey,
Yani ne geçti eline şimdi sigara böreğinin adını değiştirdin de yani. Ne güzel sigara böreğiydi.
<laughs> yani çok saçma. Ama ben bunu kabul etmiyorum ve sigara böreği demeye devam edeceğim.
Ben de sigara böreği diyorum hala da böyle bir lüzumsuz bir info olsun diye saldım araya.
Abi ya teşekkür ederim, bunu bilmiyordum. Ama yersiz buldum.
Yani ortalık yerde sigara böreği dersin falan, başına iş alma yani.
Ben... <laughs> Her yasak kendi isyanını doğurur kardeşim.
Mesela. Evet, sen bir şey anlatıyorsun.
Unutturdun ki. Ha tatlı meselesi.
Sinirlendin değil mi buna?
E, işte çorba yemek sonunda tatlıdır. Sen mesela çorbayı içerken tatlıdan alıyor musun?
Hayır, çok haklısın zaten. Bak en başta ne dedim? Muhtemelen arızalı olan benim burada.
Tamam ama bu yalnız da değilsin işte.
Evet. Ama benim
Siz çok kalabalıksınız ha. Bu arada bilgin olsun.
zor tutuyorum %50.
<laughs> Eyvallah.
Benim şöyle bir huyum var. Ben mesela abi çok mu açım? İşte yemeğin hazırlanmasına da bir 15-20 dakika var. Tatlı bir şey ararım ortalıkta. Giderim dün mesela gittim çikolata attım ağzıma.
Hı hı.
Yemekten önce tatlı yemek hoşuma gidiyor. Muhtemelen şekerle ilgili bir problemim var benim.
Ya o yemek hazır olana kadar o şımarıklığa okeyim. Ama sofra kurulmuş baba artık hani diğerini de yiyebilirsin. Açsan tamam buyur ye başla ye.
Doğru söylüyorsun. Akşam yemeğinde o nizamsızlığı yapmıyorum mesela.
Heh işte o kahvaltıda niye yapıyorsun baba o zaman?
İşte bilmiyorum.
Ben mesela bu beni geriyor da biliyor musun? Diyelim ki gittik şeye kahvaltıcıya serpme getiriyor ya adam. Hepsini getiriyor yani koyuyor sofraya. Ama benim bir sıram var. Tatlıyı sona bırakacağım. Ulan benden başka kimsenin böyle bir hassasiyeti yok. Nutella bitecek ya ben geriliyorum kardeşim.
Söyleriz kardeşim <laughs> iyisini.
Korkuyorum oğlum ne yapayım ya.
Sen bitecek diye strese giriyorsun.
<laughs> Bitecek aynen öyle.
Bendeki stres sende de var. Ama benim mesela kahvaltı dendiğinde en hoşlandığım şey çıtır bir simit.
Nutella abi. Ben bununla kahvaltı yapabilirim.
Evet ben de yaparım canım.
Ya bu benim öğünüm olabilir yani. O yüzden aç gibi direkt ona ilk bir parti atarım. Ağzımı bir ballandırırım şöyle. Sonra kardeşim peyniri, zeytini, Allah ne verdiyse. Mesela reçel hiç sevmem.
Hiçbirini mi?
Hiçbirini. Ya benim önüm bana 20 sene reçel yedirme. Ben demem ki kardeşim bir reçel versene yiyeyim demem yani.
Ha evet onu ben de demem. Nutella'yı ararım.
Ya reçel mesela bu noktada biraz manasız bir gıda gibi geliyor bana.
Reçeli aramam. Manasız değil ya.
Hayır abi. Mesela reçel bence şöyle. Kimse reçel aramıyor ama önüne konunca yiyor sadece bence. <laughs> Yani reçelin böyle bir özelliği var bence abi.
<laughs> Doğru şey ya doğru değildir muhtemelen de.
Yani sen durup dururken uf bir vişne reçeli olsa da yesek.
Bir şey diyeceğim. Sen süt sevmezsin ama süt reçeli denedin mi?
Hiç görmedim. Denedim ve sevmedim.
Ben sevdim.
Ben denerim oğlum.
Ama şey hani her yediğimi de beğenmedim süt reçelinde. Mesela Bozcaada'da var böyle bir iki güzel yapan yer. Onları sevdim ve olsun isterim. Git Bozcaada'ya gittiğimde alırım da bir süt reçeli markete çıktığımda bir süt reçeli alayım demem
Ha fabrikasyon değil de yerinden alayım hesabı.
gibi. Birader Bozcaada'da bir fındık şeyi almıştık o neydi ya?
Güzel fikir. Oo, Belalım onun adı. Onun adı Belalım diye geçiyor.
Belalı mı adı? Baba bu ne ya?
Ada halkı ona Belalım diyor kardeşim.
Ben onu yemin ederim çorba gibi kaşıkladım biliyor musun?
Peki bak fındık ezmesi dedin. Biz burada konuşmuştuk.
Aa, haklı çıktın kardeşim.
Ben sana geçen gün ne yedirdim?
Trabzon çikolatası.
Nasıl baba?
Berkan Yürüken adamdır sözünü tuttu.
Nasıl Trabzon çikolatası?
Dubai çikolatasını donunda sallar.
Dediğim kadar var mıymış?
Var var baba çok iyi.
Yani rica ederim kardeşim.
Teşekkür ederim. Sen bana Trabzon çikolatası ben sana sushi deneyimi yaşattık.
Teşekkür ederim, evet.
Ne oldu? Ne memnun kalmamış.
Hayır memnunum da bir çok memnunum da bir Trabzon çikolatasının yaşattığı şaşkınlıkla eşdeğer değil.
Daha demin memnunum dedin.
Değil abi.
Eşleştiremedin mi?
Çünkü Trabzon çikolatası...
Sen benim sana yaşattığım deneyimi küçük mü görüyorsun?
Hayır kardeşim. Ben daha önce sushi denemiş ve kötü bir deneyim yaşamıştım.
Tamam.
Sen ilk kez bunu yedin ya.
Ben de ilk defa fındıklı çikolata yemiyorum ama yani adı Trabzon çikolatası olan
Ha. Ha evet. Ona fındıklı çikolata demeyelim lütfen.
<laughs>
Yani o fındıklı çikolata değil o. O başka bir şey o.
başka bir şey.
Yani ama teşekkür ediyorum.
Kardeşim ben teşekkür ederim.
Beğenmene de çok sevindim.
Özümüzü unutmamamız gerektiğini,
Fındık biziz Ahmet.
<laughs> bu topraklardan diğerlerinden çok daha güzel şeyler çıkabileceğini gösteren bir üründü. Ama keşke önce bizimki çıksaydı.
Emin değilim, ona bir bakmam lazım. Hani bu hep vardı da Dubai çikolatasından sonra mı ekstra bir patladı? Ulan bu da var gibi mi oldu? Yoksa ulan onu yapmışlar bir de fındıklısını yapalım gibi mi oldu?
Sanki ikinci be.
Bir bakmam lazım, emin değilim. Fikrim yok bu konuyla alakalı.
İçinde kadayıf varmış, tel kadayıf.
Var var aynen.
Demek ki Dubai çikolatasından sonra çıktı bu.
Ya Dubai çikolatası bundan gördüyse?
Sanmıyorum Bekon ya.
Niye küçük mü görüyorsun sen benim <laughs> Trabzon çikolatamı?
Aha. <laughs> Hayır görmüyorum.
Olamaz mı? Biz örnek alınamaz mıyız yani?
Bak buralara girme oğlum. Ben <laughs> şimdi burada nutuk atarım.
<laughs> Buralara girme.
İkinci nutuk.
Çok çok hassasımdır. Hiç girme buralara.
Tamam, şaka yap, senin biliyoruz kardeşim.
Ama olaylara da biraz gerçekçi.
Senin bu topraklara olan sevdanı biliyoruz.
Ben...
Sen bu söğüt ağacının altında.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Tamam ben diyecektim. Ben bu söğüt ağacının altından ayrılmayacağım oğlum.